Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri ile Matematiğin İlacı onuncu sınıf Matematik Soru Bankası'nda binom açılımı konu öğrenme tipleriyle karşınızdayız. Birbirinden farklı altı tane tip sorumuz var ve bu tip sorularımızı bu derste hepsini göstermeye çalışacağız. Hemen ilk soruyla başlıyoruz ama öncesinde kanalıma destek olup abone olursanız çok mutlu olurum. Olmazsanız canınız sağ olsun. Birinci sorumuz geliyor. iki x artı birin beşinci kuvveti ifadesinin açılımında ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Alttan terim vardır. Evet. Ne, yap, ne yapıyorduk burada? X artı y'nin n'inci kuvvetinde terim sayısı n artı bir tane neyimiz vardı? Terim vardı. O zaman burada iki x artı birin üzerinde beş olduğuna göre beş artı bir eşittir altıdan birinci madde doğru. Sabit terim bulmak için ne yapıyorduk? Uygun koşullarda olan tabii ki bu binom polinom sistemlerinde x'e sıfır veriyorduk. X'e sıfır verdiğimizde iki çarpı sıfır artı birin beşinci kuvvetinden birin beşinci kuvveti geliyordu. O da bir olması lazım ama burada beş dediği için bu ifade yanlış. Bir polinom. Bu da bakın bir polinom, unutmayın. Eğer tabii bölü x'te gelirse o zaman işler biraz değişiyor. Burada polinomlarda katsayılar toplamı bulmak için ne yapıyorduk? X'e bir veriyorduk. bir verdiğimizde iki çarpı bir artı birden beşinci kuvvet üçün beşinci kuvveti doğru olmuş oluyordu. O yüzden cevabımızın bir ve üç olduğunu söylemiş olacağız. Soru iki. A bir gerçel sayı olmak üzere x artı a'nın beşinci kuvveti ifadesinin açılımının sabit terimi eksi otuz iki olduğuna göre katsayılar toplamı kaçtır? Sabit terimi bulmak için değişken olan x'e ne vermemiz gerekiyordu? sıfır. sıfır verirsek a'nın beşinci kuvveti eksi otuz iki ki sen biliyorsun otuz iki ikinin beşinci kuvvetidir. O zaman a'nın buradan ne olması gerekir? Eksi iki olması gerekir ki o zaman ben denklemi yazdığımda x eksi ikinin kaçıncı kuvveti olmuş olacak? beşinci kuvveti olmuş olacak. Katsayılar toplamı bulmak için değişkene kaç veriyorduk burada arkadaşlar? bir veriyorduk. O da bir eksi ikinin beşinci kuvvetinden eksi birin beşinci kuvveti, o da ne olmuş olacak? Doğru cevabımızın B seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Soru üç. A bir reel sayı olmak üzere iki a x artı y'nin dokuzuncu ifadesinin açılımında elde edilen katsayılar toplamı üç üzeri yirmi yedi olduğuna göre a kaçtır? Değişken birden fazla ama yine bir polinom fonksiyon. Polinom fonksiyon olduğu için ne yapacaksınız değerli arkadaşlar burada? Hem x'e hem y'ye kaç vermeniz gerekecek? bir vermeniz gerekecek ki katsayılar toplamını bulabilirsiniz. O zaman iki a çarpı bir artı birin dokuzuncu kuvvetini aldığımızda bu iki a artı birin kaçıncı kuvveti olmuş olacak? dokuzuncu kuvveti olmuş olacak. Şimdi ben bunu üç üzeri yirmi yedi eşitleyeceğim.
Burada da üstü dokuz olacak şekilde ayarlamam lazım. üç üzeri yirmi yedi, üç üzeri üçün dokuzuncu kuvveti olarak yazabilir miyim? Çünkü yirmi yedi biliyorsun üç ile kaçın çarpımı dokuz. O zaman içerisi kaç gelmiş olacak? yirmi yedi. O zaman iki a artı birin dokuzuncu kuvveti yirmi yedinin dokuzuncu kuvvetine eşit olduğuna göre iki a artı birin kaça eşit olması gerekir? yirmi yediye. iki a artı bir buradan yirmi yediden iki a yirmi altı, a da ne gelmiş olacak? on üç. Doğru cevabımız B seçeneği olarak gelecek diyoruz. Soru dört. N bir doğal sayı olmak üzere. Önemli. iki x eksi üç y üzeri n ifadesi açılımında dokuz tane terim varmış. Terim neydi arkadaşlar? Üzerinde yazan kuvvetin bir fazlası. N'i soruyor. N artı bir dokuzdan n ne gelmiş olacak? sekiz. Doğru cevabımız C seçeneği olacak diyoruz sevgili arkadaşlar. İkinci tiple devam ediyoruz. A artı B'nin parantez sekizinci kuvvet ifadesi A'nın azalan kuvvetlerine göre açıldığında baştan dördüncü terim aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar binom açılımlarında biliyorsunuz A artı B'nin n'inci kuvvetini açarken biz n'in sıfırlısıyla başlarız. A'nın azalan kuvvetleri şeklinde yazacaksak. Sonra deriz ki B'nin sıfırıncı kuvveti A'nın n'inci kuvveti. Nokta nokta nokta. Burada sıfır unutma. Sıfır birinci terim oluyor. Birlisi ikinci terim, ikilisi üç, üçüncü terim, üçlüsü dördüncü terim. Yani sen sekizin üçlüsü olarak yazacaksın. Bu üç her zaman ikinci terimin kuvvetine gelmiş olacak. A da bu ikisi arasındaki fark olan beşe denk gelmiş olacak. O zaman sekizin üçlüsü sekiz, yedi, altı, üç, iki, birden altılar gitti. A üzeri beş B küp yaptığımızda elli altı A üzeri beş B küp cevabı, yani B seçeneği bu sorumuzun doğru cevabı olacaktır diyoruz. Soru iki. M küp artı N küp üzeri on ifadesinin açılımında baştan dördüncü terimin katsayısı kaçtır demiş. Şimdi M ve N'den herhangi bir katsayı gelmeyecek. Bunu net olarak söyleyelim. sıfır, yani onun sıfırlısı birinci terim. sıfır, bir, iki, üç. Yani sen onun üçlüsü yapacaksın. Tabii ki istersen böyle de yazabilirsin ama bunlardan bir katsayı gelmeyecek. Çünkü M ve N'nin önünde katsayı olarak bir var. M küpün üzerinde de yedi olacak. Burası beni çok ilgilendirmiyor. M'nin kaçıncı kuvveti gelmiş, N'nin kaçıncı kuvveti gelmiş. Çünkü ama M'nin başında bir iki veya N'nin başında bir eksi üç olsaydı o zaman tabii ki katsayıyı ne yapacaktı? Etkileyecekti. Ben sadece burada onun üçlüsünü bulmam yeterli. on, dokuz, sekiz, üç, iki, birden sadeleştirdiğimizde buranın yüz yirmi yani E seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Soru üç. iki x eksi y'nin yedinci kuvveti ifadesi x'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında sondan beşinci terimin katsayısı kaçtır? Şimdi burada sekiz tane terim var, unutma. Kafan çok karışıyorsa yedinin yedilisi, altılısı, beşlisi, dörtlüsü, üçlüsü. Yani böyle parmak hesabıyla yedinin üçlüsü yaparsın.
Bu üç ne yapacak değerli arkadaşlar? Burada katsayı var. Eksi y'nin üzerine gelecek ki arada eksi olanlara çok dikkat ediniz. Neden dikkat ediniz? Çünkü eksini ikinci terim her zaman bu kombinasyon altındaki kuvveti aldığından dolayı o kuvvet çiftse o eksiyi pozitif hale getirir ama kuvvet tekse o eksi eksi olarak çıkar. iki x'in kaçıncı kuvveti olmuş olacak burada da? Farkları dört. yedinin üçlüsü yedi, altı, beş, üç, iki, bir. Burası on altı x üzeri dört eksi y küp olmu, oldu mu? üç, iki bunu götürecek. otuz beş çarpı on altı. Burada bak eksi gelecek. Bu eksi de başa koy. X üzeri dört y küp. Bana katsayı istiyor sadece. otuz bir kere eksi oldu belli. Bunları eledim. otuz beşte on altıyı çarpıyorum. altı kere beş otuz. Elde var üç. on sekiz yirmi bir. beş üç. Topluyorum bunları. sıfır, altı, beş yüz altmış. Eksi beş yüz altmış cevabı bu sorumuzun doğru cevabı olacak diyoruz. Soru dört. X eksi bir bölü x üzeri altı ifadesinin açılımında ortanca terim aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar ortanca terim sadece kuvvet çift olduğunda gelir. Neden? Çünkü terim sayısı kuvvet sayısının bir fazlasıdır. Burada yedi tane terim var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın yedinin tam ortası var. Ama altı terim olsaydı bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı terimin tam ortası bu terimlerden birine denk gelmiyordu. O yüzden bunlar en basit yöntem, ortayı istiyorsa altının direkt üçlüsü. Yani dördüncü terimdir. Baştan dört, sondan da dört olmuş oluyor. Dikkat et. Altının üçlüsü direkt verir. Çünkü sıfır, bir, iki, üç, altı, beş, dört, üç. X de aynı yere gelmiş oluyor. Bu eksi bir bölü x'in üçüncü kuvveti, x'in üçüncü kuvveti olarak yazacağım. Güzel. Altının üçlüsü altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bunlar gitti. X küp, bu da eksi bir bölü x küp. X küpler de gitti. yirmi ile eksi bir çarptığımızda eksi yirmi. Doğru cevabımızın A seçeneğe geldiğini söyleyeceğiz. Üçüncü tiple devam ediyoruz. Evet, Ö S Y M'nin en çok sorduğu kısımlardan bir tanesi bu. Ve mantıkları hep aynı. Bir tane soruyu anladığınız takdirde geri kalan tüm soruları da bu mantıkla anlayabilirsiniz. iki x küp eksi bir bölü x'in beşinci kuvveti ifadesi açılımında x üzeri yedi terimin katsayısı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bu payda da x olduğundan dolayı, yukarıda da x olduğundan dolayı bunlar çarpım durumuna geldiklerinde birbirlerini sadeleştirebilirler. Yani götürebilirler. O zaman ben x üzeri yedi terimin hangi terim olduğunu bilmediğimden dolayı şöyle bir mantık uyguluyorum. beşin r'lisi diyorum. Buraya nereye geliyordu? Eksi bir bölü x'in üzerine geliyordu. Bunlar arasındaki fark nereye geliyordu? iki x küpün üzerine geliyordu. Şimdi arkadaşlar bakın.
Bu nokta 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 x üzeri neye eşit olacak? yediye. Benim burada kombinasyonla işim yok şu anda. iki ile bir işim yok şu anda. Benim sadece x'in kuvvetleriyle işim var. X'in kuvvetlerini öyle bir ayarlamalıyım ki yaptığımda x üzeri yediyi bulayım. Şimdi burada kuvvetin kuvveti var biliyorsunuz. iki dursun. iki sonra y'yi bulduktan sonra devreye girecek. X üzeri üçün beş eksi r'inci kuvveti. Eksinin artının bir önemi yok. Buradaki eksiler meksiler hepsi bunun içinde. üç noktanın içinde. bir bölü x'in r'inci kuvveti. Çarparsak x üzeri on beş eksi üç r. Bu da bir bölü x üzeri r olarak gelir mi? birin r'inci kuvveti zaten birdir. O zaman tabanları aynı olan iki üslü ifade bölünürken ne yapıyorduk? Payın üstünden paydan üstüne çıkarıyor, çıkartıyorduk. Yani x üzeri on beş eksi üç r eksi r x üzeri kaça eşit olacakmış? yediye. Bak buradan ben artık o sağlayan r sayısını bulacağım. on beş eksi dört r yediden at yedi buraya at eksi dört r sekiz eşittir dört r'den r ne gelmiş oldu buradan? iki gelmiş oldu. Binomun en güzel yanlarından bir tanesi, şimdi bunu yazdığınızda sorunun sağlamasını yapıyorsunuz. Yazalım. beşin ikilisi iki x küpün beşten iki çıktı. üçüncü kuvveti eksi bir bölü x'in de karesi. Bir kere cevap zaten pozitif. Şıkların hepsi pozitif. beşin ikilisi beş çarpı dört iki çarpı bir. Şimdi burada küp alacağız. ikinin küpü x üzeri üçün küpünden x üzeri dokuz gelecek. üç kere üçten. Bu da eksi ama çift kuvvet olduğu için bir bölü x kare gelecek. Aa diyorsun ki bak bu iki tanesi dokuzdan iki tanesi götürünce yedi. Yaptığın işlem doğru olduğunu buradan anlayabiliyorsun. Sonra burada ne kaldı arkadaşlar? yediyi gördük artık. İkilerden bir tanesi gidince burada ikinin karesi kaldı. beş kere dört yirmi. yirmi kere dörtten cevabımız ne gelmiş olacak? seksen. Yani D seçeneği doğru cevap olarak karşımıza geldi diyoruz. Soru iki. Hep aynıdır bakın bu tipler. Bu sistemin tamamı aynıdır. Hep aynı şeyi yapacağız. bir bölü x artı üç x kare üzeri yedi ifadesinin açılımında x üzeri eksi birli terimin katsayısı kaçtır? Hemen ne yapacağız? yedinin r'lisi diyeceğiz. üç x karenin r'inci kuvveti bir bölü x'in de yedi eksi r'inci kuvveti nokta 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 x üzeri eksi bir olacak diyeceğiz. Mantık hiç değişmeyecek. Tüm çözümlerimiz hep aynı mantıkta olacak arkadaşlar. O zaman burada kombinasyon işim yok. Katsayılar işim yok. Bu tabii ki bir bölü x üzeri yedi eksi r gelecek. Bu da x üzeri iki r gelecek. O zaman bu x üzeri iki r eksi yedi eksi r eşittir x üzeri eksi bir olmuş olacak. Şuradan. O zaman bu eksiyi dağıtırsak x üzeri iki r eksi yedi artı r x üzeri eksi bir olacak. O da x üzeri üç r eksi yedi eşittir x üzeri eksi birden. üç r eksi yedi eşittir eksi birden atıyoruz buraya. üç r altıdan r ne gelmiş oluyor? iki. Hemen sağlamasını yapıyoruz. Aynı zamanda çözümü yapıyoruz tabii ki. yedinin ikili kombinasyonları.
bir bölü x'in beşinci kuvveti, üç x karenin de ikinci kuvveti. yedinin ikilisi yedi, altı, iki, bir. Bu bir bölü x üzeri beş, bu da dokuz çarpı x üzeri dört. Görüyorsunuz bakın burada bir tane x kalıyor. bir bölü x, x üzeri eksi bir demektir. Benim için uygun doğru yaptığımı görebiliyorum burada artık. O zaman sadeleştirelim. yirmi bir çarpı dokuz çarpı x üzeri eksi birden dokuz, yüz seksen dokuz çarpı x üzeri eksi bir. İkinci sorumuzun doğru cevabının B seçeneği olduğunu ne yapmış oluyoruz? Söylemiş oluyoruz. Soru üç. Yine aynı, yine aynı, yine aynı. Değişen hiçbir şey yok. altının R'lisi. X kare bölü ikinin R'inci kuvveti, dört bölü x'in altı eksi R'inci kuvveti. Neydi soru? dört bölü x artı x kare bölü ikinin altıncı kuvvetinde x üzeri altılı terimin katsayısı. Bu nokta nokta x üzeri altı. altının R'lisi bir işim yok. Bu bir bölü dört ile de bir işim yok. dört sonra devreye girecek. bir bölü x üzeri altı eksi r çarpı x üzeri iki r. Okey. Bölü iki ile de işim yok. Bu x üzeri altı olacak. E bundan bunu çıkartacağım. iki r eksi altı artı r eşittir altıdan. üç r buradan on iki. R ne gelmiş olacak? Bunu karşıya attığımızdan dolayı dört gelmiş olacak. Tamam. Hemen yazalım o zaman. altının dörtlüsü. dört bölü x'in karesi. X kare bölü ikinin de dördüncü kuvveti. Tamam. Devam edelim. altının dörtlüsü biliyorsunuz ki bu altının ikilisi demek. altı, beş, iki, bir. dört bölü x'in karesi on altı bölü x kare. Bu da x üzeri sekiz bölü on altı. on altılar birbirini ne yaptılar? Götürdüler. İki tanesi götürünce evet oh diyorsun. Doğru yapmışım. altı kere beş otuz, ikiye böldüğümüzde on beş x üzeri altıdan doğru cevabımızın D seçeneğe geldiğini söyleyeceğiz. Dördüncü sorumuzda bu tipi bitireceğiz şimdi. iki x üzeri dört artı birin m'inci kuvveti açılımında katsayılar toplamı iki yüz kırk üçtür. Buna göre bu ifadenin açılımında x üzeri on ikili terimin katsayısı kaçtır demiş. Bu biraz daha rahat diğerine göre. Katsayılar toplamı bulmak için x'e kaç vereceğiz? bir. iki artı birin m'inci kuvveti iki yüz kırk üçmüş ki bu da üçün beşinci kuvveti olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ya da iki yüz kırk üçü asal çarpanlara ayırdığınızda görebilirsiniz. üç üzeri m, üç üzeri beşten m ne gelmiş oluyor? beş. Şimdi arkadaşlar düşünün. X üzeri dördün kuvvetlerini alacaksınız. Sıfırıncı kuvveti bir yapar. Birinci kuvvet dört. X üzeri dört yapar. İkinci kuvvet sekiz. Üçüncü kuvvet on iki. Şimdi birden zaten x'li bir şey gelmeyecek. Şimdi o zaman burada beşin altına bir şey yazacağız ama iki x üzeri dördün üzerine mutlaka ne gelmek zorunda? üç gelmeli ki on iki yapsın. O zaman birin üzerine ne gelecek? iki. İkinci terimin kuvvetini yazdığını hemen bunun altına yazıyorsun. Mantık bu kadar. beşin ikilisi beş, dört, iki, bir. Bunu alırsam sekiz x üzeri on iki bir. Burada arkadaşlar hemen e, sadeleştirme işlemimizi yaparsak seksen x üzeri on iki gelmiş olacak. Katsayımız Denizli. Bak tekrar söylüyorum. X üzeri dördün hangi kuvvetini alacaksın? üç. E, bu, bu kuvvetle diğer birin üzerinde kuvvetin toplamı her zaman ana kuvveti ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Mantık bu. üç ise buraya iki gelecek. Bu iki de hemen bu kombinasyonun altındaki bu ifade gelecek diyoruz. Dördüncü tip. Şimdi yan tarafta yaptığımızdan bir fark yok. X kare eksi bir bölü x küpün beşinci kuvveti açılımında sabit terim. Şimdi burada x'e sıfır veremem. Çünkü niye? Paydayı tanımsız yapar. Sabit terim nedir? X'li olmayan terimdir. Şimdi sabit terim bu tip ifadelerde nasıl anlaşılır? Aslında hepsinde aynı. X üzeri sıfırla anlaşılır. Yani nokta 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 senden x üzeri sıfır istiyor. Yandaki birinci soruyu nasıl çözdüysen, ikinci soruyu, üçüncü soruyu nasıl çözdüysen bunu da aynı çözeceksin. beşin r'lisi diyorsun. Eksi bir bölü x küpün r'inci kuvveti, x karenin de beş eksi r'inci kuvveti diyorsun. O zaman bu nokta nokta x üzeri sıfır olacak diyorsun. Sabit terim çünkü x üzeri sıfır bir. X yok. Sabit terim bu anlama geliyor. Bu kuvvetin kuvveti x üzeri on eksi iki r. Bu da bir bölü x üzeri üç r. Nokta nokta x üzeri sıfır olacak. E bundan bunu çıkartacağız. on eksi iki r eksi üç r sıfır eşit olacak mı? Olacak. Çünkü bundan bunu çıkarttığımızda kuvvet sıfır eşitleyeceğiz şöyle. on eşittir. Burası eksi beş r yapıyor. Karşıya at beş r. R ne gelmiş oluyor? iki gelmiş oluyor. Geldi mi? Geldi hocam. Hemen yazalım. Sağlamasını yapacağız zaten. Cevap bulurken sağlamasını yapıyorsun. Mükemmel bir konu. beşin ikilisi. Eksi bir bölü x küpün karesi. Çarpı x karenin de üçüncü kuvveti olmuş olacak. Buradan beşin ikilisi biraz önce bulmuştuk ama tekrar yazalım. Bu x üzeri altı. Aa, bu da diyorsun ki artı gelecek. bir bölü x üzeri altı. Bunlar birbirini götürecekler. beş kere dört yirmi bölü ikiden on. Doğru cevabın B seçeneği olarak geldiğini söyleyeceksin. Soru iki. Yine aynı soru. Yine x üzeri dört eksi bir bölü x kare üzeri dokuz ifadesinin açılımında sabit terim demiş. Nokta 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 x üzeri sıfır. Artık yukarıdakinin gibi biliyorsun. dokuzun r'lisi. Eksi bir bölü x karenin r'inci kuvveti. X üzeri dördün de dokuz eksi r'inci kuvveti nokta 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 x üzeri sıfır eşit olacak. Tek x'lerle aynı çözümü tekrar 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 yapıyoruz. X üzeri dördü dağıtırsan otuz altı eksi dört r. Bu da bir bölü x üzeri iki r olur. Çünkü bunun kuvvetle kuvvet çarpılır. Bundan bunu çıkartacağız. otuz altı eksi dört r eksi iki r. Çünkü tabanları aynı olan üstü, üstü ifadeler bölünürken payın üstünden paydanın üstünden ne yapman gerekiyor? Çıkarman gerekiyor. sıfır. otuz altı eksi altı r sıfırdan altı r eşittir otuz altıdan r ne gelmiş oluyor? altı gelmiş oldu. O zaman diyorsun ki dokuzun altılısı Eksi bir bölü x karenin altıncı kuvveti. X üzeri dördün de üçüncü kuvveti. dokuzun altılısı bildiğimiz gibi dokuzun üçlüsüne eşit. O da dokuz, sekiz, yedi, üç, iki, bir. X üzeri on iki. Eksinin çift kuvveti olduğu için yine artı bir bölü x üzeri on iki. Bunlar birbirini götürecekler. O zaman gitti. Doğru yapmışım yani. üç bunu üç yapacak. iki bunu dört yapacak. on iki çarpı yediden seksen dört. İkinci sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak diyoruz. Soru üç. Yine aynı bir soru. Yine nokta nokta x üzeri sıfır. altının soruyu okuyalım önce tabii ki hızlı, ben heyecanlıyım ya aynı soruya. X artı iki bölü x'in altıncı kuvveti açılımında sabit terim kaçtır? altının r'lisi. iki bölü x'in r'inci kuvveti. X üzeri altı eksi r'inci kuvvet. Nokta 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 x üzeri sıfır. Sadece x'lerle uğraşıyoruz. X üzeri altı eksi r bölü x üzeri r. Bunların birbirine eşit olması lazım götürmesi için. O zaman altı eksi r eşittir r'den at bunu buraya. altı eşittir iki r ya da çıkarsan altı eksi iki r eşittir sıfır yaparsın. R ne gelecek buradan? üç. Yaz. altının üçlüsü. iki bölü x'in üçüncü kuvveti. X'in üçüncü kuvveti. altının üçlüsü altı, beş, dört, üç, iki, birden yirmi. X küp sekiz bölü x küp. Bak ne güzel doğru yaptın. yirmi ile sekiz çarptığında yüz altmış. Doğru cevabın B seçeneği geldiğini söyleyeceksin. Dördüncü tip sorularımızda burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Binomu tek bir videoda çekeceğim. Yani belki biraz dört beş dakika uzun olabilir ama ayrı ayrı, ayrı çekmek niyetinde değilim. Hemen beşinci tiple devam ediyoruz. X eksi ikinin yedinci kuvveti açılımın terimlerinden biri k çarpı x üzeri dört olduğuna göre k nedir demiş. Şimdi ikide bir x yok zaten. Oradan bir x gelmeyecek. O zaman x'in dördüncü kuvveti geldiğine göre ana kuvvet kaç? yedi. Eksi ikinin kaçıncı kuvveti gelmesi lazım? yediden dördü çıkartacaksın. Çünkü bunların üstleri toplamı buna eşit olacak. Bu ikinci terime yazdığın yedinin kombinasyonunun hemen altına gelmiyor mu? İşte bu kadar. Bitti. Bitti bu kadar. yedinin üçlüsü yedi, altı, beş, üç, iki, bir. X üzeri dört, eksi sekiz. Eksi ikinin küpü. Şu altı. Eksi otuz beş çarpı sekiz çarpı x üzeri dört. sekiz kere beş kırk. sekiz kere üç yirmi dört. yirmi sekiz. X üzeri dört. O da doğru cevabın A seçeneği olduğunu bana söyleyecek. Soru iki. Mantık hep aynı bak. Mantık hep aynı. Oo, en sevdiğim. X artı y'nin yedinci ifadesinin, x artı y'nin yedinci kuvveti ifadesinin açılımında bir terim a çarpı x üzeri dört y küp olduğuna göre a kaçtır? E zaten x'lerin ve y'lerin üzerinde başka bir kuvvet yok. Birazdan gelir belki öyle soru. X'in üzerinde dört, y'nin üzerinde üç. Uyuyor mu? Uyuyor. O zaman yedinin altında hangisi olacak? üç. dört de olsa fark etmez burada.
yedinin üçlüsü yedi, altı, beş, üç, iki, bir. X üzeri dört y küp geldi. Bu gidince otuz beş benim şu x'in çarpımı A katsayısına eşit olduğunu söyleyebileceğiz değerli arkadaşlar. Soru üç. Heh, sevdiğimiz soru tiplerinin ikinci versiyonu. X kare eksi y küp üzeri n açılımında terimlerden biri k çarpı x üzeri altı y üzeri altıdır. Buna göre k kaçtır demiş. Şimdi bu bir önceki soruya benzemiyor. X kareyi ne yapmam lazım ki altı olsun? Üzerine yazacağım arkadaşım üç. Y küpü eksi y küpü ne yapmam lazım ki altı olsun? Üzerine yazacağım iki. İşte senin ana kuvvetlerin açılımındaki sayılar bunlar. üç, iki daha ne yapacak o zaman burası? beş. O zaman beşin buraya kaç yazdın? iki. beşin ikili kombinasyonları diyorsun direkt olarak. Açıyoruz. beşin ikili kombinasyonları beş, dört, iki, bir. X üzeri altı. Çift kuvvet. Y üzeri altı. O zaman sadeleştirirsek on x üzeri altı y üzeri altıdan doğru cevap k sayısının on olduğunu söylemiş oluyoruz. Bu tipteki son sorumuz. Evet. Bu da aynı. Bu da aynı. Yani bir önceki dördüncü tip, üçüncü tipte çözdüğümüz sorularla aynı. İfadesi açılımı bir terim dört çarpı ha, bir dördü getirmiş. İbrahim hocam burada dört sayısını getirip A'yı dörde bölmemizi istemiş. Yani bulduğumuzu dörde bölmemizi istemiş. dört çarpı A çarpı x üzeri dörtmüş bu. O zaman ben, o zaman ben ne yapacağım? Benim konsantre olacağım yer dört. Hemen diyorum ki sekizin R'lisi. iki bölü x'in R'inci kuvveti, x karenin sekiz eksi R'inci kuvveti. Nokta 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 kime eşit olacak? X üzeri dörde eşit olacak. Tamam hocam. X'lerle bakıyoruz. X üzeri on altı eksi iki R bölü x üzeri R. X üzeri dörde eşit oldu mu? on altı eksi iki R'den bunu çıkartırsam eksi R dörde eşit olmuş olacak. Bunu bu tarafa at on iki. Eksi üç R'yi karşıya at üç R. R ne gelmiş oldu? dört. Hemen yazacağız. Zaten uygulayacak. Ama burada dört A dikkat et katsayı. X kare tabii ki nerede yazacağız? Şu açtığımızda. sekizin dörtlüsü x karenin dördüncü kuvveti iki bölü x'in de dördüncü kuvveti. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir açılımı x üzeri sekiz on altı bölü x üzeri dört. Evet, doğru yaptığımı görüyorum. Çünkü bu dört tanesi götürünce burada dört kalıyor. dört, iki, sekizi götürüyor. Bu ikiyi götürüyor. Şimdi bak burada dört a demiş zaten. Ben bunu neye eşitleyeceğim? dört a x üzeri dört yaptığımda bu x üzeri dörtler de gidiyor. Ne kaldı geriye? yedi, iki, beş çarpı on altıyı da dört çarpı dört olarak yazarsam dört a. Bu dörtler de gidiyor. Geriye kalan dört sayının çarpımının a olduğunu. yedi kere iki on dört. on dört ile beş çarptık yetmiş. yetmişe dört çarptık iki yüz seksenin a sayısı olduğunu, yani doğru cevabın E seçeneği olduğunu söylemiş oluyoruz.
Ve binomla ilgili son tip, altıncı tip sorularımızda artık bu bölümü bitirmiş olacağız. Yanlış hatırlamıyorsam iki binli yılların başlarında bununla ilgili arka arkaya iki üç yıl soru soruldu üniversite sınavlarında. Zor bir soru tipi değil. Aslında benzer. Tabii ki kuvvetler büyüdükçe açma sistemi biraz daha zorlaşıyor. X artı birin beşinci kuvveti eksi iki x eksi üçün üçüncü kuvveti ifadesinin açılımında x kareli terimin katsayısı kaçtır demiş. E ben buradan x kareli terimi bulacağım. Buradan, buradan da x kareli terimi bulacağım. Birbirinden çıkaracağım. Yani iki tane binom sorusu aslında. Şimdi burada x kare olması için birin üzerinde üç olması lazım. O zaman beşin üçlüsü olacak. Eksi. Burada x kare olması için şöyle ayıralım gene. iki x'in üzerinde kare, eksi üçün üzerinde bir olması lazım. üçün birli kombinasyonları gelmesi lazım. Tamam diyorsun. Yani mantık binomdaki mantığın aynısı. O zaman beşin üçlüsü beş, dört, üç, üç, iki, bir x kare. Bunlar üçler gitti. on kaldı. Sonrasında eksi üçün birlisi üç. iki x kareyi alırsak dört x kare. Eksi üçün birinci kuvveti de eksi üç. O zaman ne olacak arkadaşlar? on x kare. üç ile üçün çarpımı dokuz. Eksiler artı yapacak. Artı otuz altı x kareden ne yapmış oldu? kırk altı x kare. Doğru cevabın C seçeneği olduğunu söylemiş olacaksın. Altıncı tip ikinci soru. Yine aynı soru gibi gözükmüyor. Bu sefer çarpma işlemi var. Bu sefer farklı şeyler yapacağız. Şimdi üç x eksi birin parantez küpü çarpı x küp eksi beş ifadesinin x üzeri beşli terimin katsayısı kaçtır? Şimdi burada iki tane çarpan var sağ tarafta. bir x küp, bir eksi beş. Şimdi burada x küpün karşı tarafta karşılığı x kare olmalı ki çarpım x üzeri beş olsun. Şimdi bu taraftan zaten beşin bir karşılığı yok. Çünkü küp açılımı olduğu için ve x'in içinde de kuvvet, ana kuvvet bir olduğu için en fazla x üzeri üç gelir. beş gelmeyeceğine göre buradan eksi beş ile beş, x üzeri beşli bir terimin gelme şansı yok. O zaman ben buradan direkt olarak x kareli terim. O zaman üç x'in üzerinde iki olacak. Eksi birin üzerinde bir olacak. üçün birli kombinasyonları olacak. Çarpı x küp yapacağım. Burada x küp bu x küpüm yani. üçün birli kombinasyonları üç, dokuz x kare, eksi bir x küp yaptığımızda üç kere dokuz yirmi yedi, eksi bir ile çarparsak eksi yirmi yedi x üzeri beşten doğru cevabın B seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Artık binom anladıysan bunlar çok çok rahat yapabileceğin sorular bence. Soru üç. Ax küp artı iki x eksi bir üzeri dört toplamında x küplü terimin bulunmaması için a kaç olmalıdır demiş. Şimdi, şimdi buradan bir x küplü terim gelecek zaten. X küplü terim gelmesi için iki x'in üzerinde üç, eksi birin üzerinde toplamı dört yapması için bir, dördün birlisi olması lazım. Buradan gelecek olan. O da dördün birlisi dört, sekiz x küp eksi birden Eksi otuz iki x küp gelecek. O zaman bunun ne olması lazım? Artı otuz iki olması lazım ki x küpler birbirlerini ne yapsınlar? Götürsünler. Ve binomdaki arkadaşlar yaklaşık olarak yirmi üç tane soru var. yirmi ikisini çözdük ve son sorumuzla binomun konu öğrenme kısmını bitiriyoruz. Px polinomu x eksi birin dördüncü kuvveti artı x eksi birin beşinci kuvveti polinomunda x küplü terimin katsayısı kaçtır? iki birin soruya çok benziyor. Bunu hemen ne yapıyoruz? X üzeri üç eksi bir üzeri bir. dördün birlisi artı x üzeri üç eksi bir üzeri iki beşin ikilisi olarak sistemi binomun tanımına göre uyguluyoruz. Konu anlatımları arkadaşlar kanalımda mevcut. Acil yayınları, permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık konu anlatımlarını e, oynatma listelerinden bulabilirsiniz. Oradan da binomla ilgili bölümü izleyebilirsiniz. dördün birlisi dört, x küp eksi dört. beşin ikilisi artık biliyorsunuz beş, dört, iki, birden on. on x küp eksi birin karesi gene artı gelecek. Bunları topladığımızda altı x küp doğru cevabın B seçeneği olduğunu söyleyeceksiniz. Ben Matematik Feneri kanalından Mehmet Hoca ile ne yaptık? Binom'da yeni çıkan bir kitabımız olan Matematiğin İlacı onuncu sınıf Matematik Soru Bankası'nda Binom'un konu öğrenme kısmındaki altı farklı tip bölümünü işlemiş olduk. Bundan sonra tabii ki uygulama testlerimiz var. Testlerde görüşmek üzere. Destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.